Ben senin bakışına kurban olurum yar. Gözlerinde doğar, avuçlarında can veririm. Yüreğimi yüreğine kör düğüm yapar. Aşkınla dem bulurum. Ey dilimde doğan, dünyadaki cennetim. Ne çok şey kaybetmişim kendimden, senden önce. Yokluğuna dökülen bir hasret yağmuru belki Yüreğinin penceresine vuran Mevsimim kış Baharım oldu gelişin Mülteci bakışlarda Yaralı düştüm yürek şehrine Ben senin kokuna kurban olurum yarar, Mühürlerim kalbimi gözlerinin gülüşüne, Kaç Leyla sever yürekçe, Kaç Mecnun bekler sabrın çölünde, Nöbet tutar gözlerim kirpik uçlarında, Yansa da ruhum ateşi sensin, Ey dilimde duam, hasretim, özlemim. Süzülür içime aşk kokan saçların. Kelimeler yokluğunda seyyah olur. Ne zaman dokunsam kaleme, tüm kelimeler yüreğimde ilmiklenir. Yazamam adından başka tek cümle. Yazsam şiir, yazsam şarkı, belki kainat kıskanır, niyet eder. Yüreğimde ezber yaparım seni, Ben senin gülüşüne kurban olurum yar. Sığınırım yürek dergahına. Avuçlarımda büyür duam. Kızıl hüzünlerim. yanaklarında umut bulur. Yazarım bir sen boyu. Yüreğimin dili konuşur. Ey aşk. Ey sevdam. Ey duam. Yüreğinden öptüğüm kadın. Yüreğinde sar beni